Merhaba sevgili seyirciler, Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Sizler için minik pideler yapacağım. Böyle yuvarlak yuvarlak içi kıymalı lokmalık yiyebileceğiniz çay saatlerinizde, günlerinizde ve çocuklarınızın beslenmesine koyabileceğiniz pideler için neler gerekli? 4 su bardağı un ile hazırlıyorum. 200 gram iki sefer çekilmiş orta yağlı kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı içerisinde toz şeker, bir paket instant maya var ve suya ihtiyacımız var sevgili seyircilerim. İç harcında 200 gram kıyma, bir kırmızı biber, 2 yeşil biber, 2 soğan, bir domates, pul biber, tuz, karabiber, biraz zeytinyağıyla güzel bir iç harç. Sonra da tüm detaylarını paylaşacağım inşallah kıymetli seyircilerim. Önce hamuru hazırlıyoruz. Hamurdaki detayları hemen paylaşmak istiyorum sizlerle kıymetli seyircilerim. Şurada instant mayayı hemen getiriyorum. Bir su bardağı içerisine alıyorum. Buranın üzerine bir tatlı kaşığı toz şekeri de veriyorum. Verdim. Ilıktan biraz daha sıcak. Tam olmamış, biraz daha sıcak olsun. Çünkü ısı dengesi düştüğü vakit mayalı hamurlarda yükselmesi, yani kabarması bayağı zorlaşıyor. Püf noktası ılıktan biraz daha fazla sıcak olsun. Elinizin dayanabileceği sıcaklığa getiriyoruz kıymetli seyircilerim. Burada şeker, su, maya eritiyoruz. 3 dakika bekliyorum. Ondan sonra hamuru yoğurmaya başlayalım. Sevgili seyircilerim, unun üzerine tuzu ilave ettim. Sonra eritmiş olduğumuz maya ve şeker su karışımını ortaya aldıktan sonra su ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Güzel böyle ev yapımı güzel bir pide olacak inşallah kıymetli seyircilerim. Hemen bir bardak su oradan dökmüştüm. İkinci bardaktan, iki bardaktan biraz fazla su gidiyor ama kontrol elinizde olsun. Fazla kaçırmayın. Böyle dikkatli bir şekilde kulak memesi yumuşaklığında bir hamur ortaya çıkartıyoruz. Hamurumuzu 2-3 dakika yoğurup üzerini kapatıyorum. 1 saat dinlendiriyorum. 1 saat sonra o hamur dinlenirken iç harcımızı yapacağız. Zamanı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Şu an için kıvam hemen hemen ortaya çıkmak üzere kıymetli seyircilerim. Hemen şöyle karıştır açtım. Alalım, biraz açıyorum. Kıymetli seyircilerim hemen şöyle ve tezgaha şimdi ters çevireceğim. Oradan sonra göreceğiz inşallah. Evet efendim, şu anda kulak memesi yumuşaklığında bir hamur ortaya çıktı. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum.
Domates, biber, soğan, maydanoz hepsini parçalayıcıdan geçirdim. 200 gram kıymamızı koyduk. Tuz, karabiber, pul biber. Sevgili seyircilerim, biraz da zeytinyağıyla. Bakın yumuşak kıvamlı bir iç harç elde ettik. Koyu olursa birazcık su koyabilirsiniz içerisine ya da domates rendeleyebilirsiniz. İç harcımız hazır. Bir saatlik süre geçti. Bakalım hazırlamış olduğumuz pide hamurumuz mayalanmış mı? Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vay, subhanallah. Şu güzelliğe bakın kıymetli seyircilerim. Görüyor musunuz? Son derece gayet güzel mayalanmış pide hamurumuz. Efendim tavuklu yapabilirsiniz, kıymalı yapabilirsiniz. Eldeki ve evdeki imkanlarınız neyse onunla tarifler yapabilirsiniz. Şöyle bir bastırmak istiyorum müsaade ederseniz. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Vay, görüyor musunuz? Çok güzel olmuş. Kıymetli seyircilerim, hemen hamurumuzu şimdi buradan karıştırma kabından alıyorum. Evet, şimdi bezelere kesme bölümüne geçiyoruz kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamuru söndürmeden bakın şöyle geliyorum. Çok büyük olmayacaklar. Hemen şöyle bakalım ne kadar büyüklükte. Cevizden biraz büyük kıymetli seyircilerim. Bezelere kesiyorum. Ondan sonra içlerine yuva oluşturacağım. Yuvanın içerisine kıymalı harcımızdan paylaştırıyoruz. Sonra tepsi mayası ve fırın yolculuğu. Sevgili seyircilerim, bezelere böldükten sonra üzerini örttüm. Bakın tepsi mayası gelmiş, görüyor musunuz? Çok güzel olmuşlar. Sevgiyle mayalanmışlar. Hemen şöyle açıyorum üzerini. Toplamda kaç tane çıktı? Burada kıymetli seyircilerim hemen sayısını sizlerle söylüyorum. Şunların üzerine biraz kekik gelmiş bezden. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi toplam 26 adet çıktı kıymetli seyircilerim. Şimdi içlerini doldurma vakti geldi. Püf noktası, mayalanmadan önce bardakla basarsanız bardağa yapışır. Önce una batırıyoruz bardağı, sonra getirip üstüne bastırıyoruz sevgiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok aşırı bastırmayın. Çünkü mayalanmadan direkt bastırırsanız hemen bardağa yapışır. Ondan dolayı bu çünkü önemli bir detaydır. Aman burayı kaçırmayalım. Mayalandıktan sonra getirip bakın bastırıyoruz. Şöyle güzelce üzerine çok aşırı böyle zemine kadar gitmeden canım benim. Şimdi buranın içerisine kıymetli seyircilerim bizim buradaki hazırlamış olduğumuz pide harcından gelecek. Kıymalı yapabilirsiniz, sebzeli yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Neyi seviyorsanız o malzemelerden içlerini doldurabilirsiniz. Hamur bu şekilde, bu ölçülerde malzeme listesinde yazarım sizler için. Böyle içlerini dolduruyoruz. Artık buradan sonra bir daha mayalanma olmayacak. Çünkü mayalanması tamamlanmış oldu kıymetli seyircilerim. Üzerine malzemesini koyuyoruz. Ondan sonra da 190 derecelik fırında pişiriyoruz.
Sevgili seyircilerim, evet şu anda pidelerimizi görüyoruz. İçlerini biraz bol bol koydum. Demek ki 5 su bardağı undan da yapsak iç harç yetecekmiş kıymet seyircilerim. Gayet de bereketli oluyor. 200 gram kıyma ile hazırladım. İsterseniz hani az az olsun derseniz 5 su bardağı ile de yapıp şu anda 26 tane çıktı. O zaman da bir herhalde 35-40 tane yakın çıkacaktır. Evet, fırınımız şu anda hazır. 180 değil, özür dilerim, 190 derecelik ısıtılmış fırına gönderiyorum. Sevgiyle pişiyorlar. Sizler de beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Canım, iyi yolculuklar. Sevgili seyircilerim, saatime bakıyorum. Şu anda 17-18 dakika oldu. Sadece 190 dereceden 200 dereceye çıkarttım. Siz de 200 dereceye direkt atın. Fırının orta katın 1.6 olsun. Şimdi fırından mini pidelerimiz geliyor. Canım benim. Ne güzel kokular da veriyormuş. Maşallah. Güzel lezzetler inşallah sizin de sofranızda olacak kıymet seyircilerim. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Bizlere ne güzel nimetler nasip ediyorsun Rabbim. Hemen buradakini de gönderiyorum. Çünkü 26 adet çıkmıştı. Onu da göndereyim. Turbofan kapalı da olabilir, açık da olabilir. Fark etmez. Her ikisi de uygundur kıymet seyircilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Oktay Usta'nın lezzet kanalını dostlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a ısmarladık efendim.